Kadar dünya ve Türkiye ile ilgili sayısız kehaneti gerçekleşen Medyum Kağan 27 Aralık 2021 tarihinde 2022 yılında çok büyük ekonomik kriz yaşanacak, fabrikalar üretime ara verecek dedi.
2022 Ocağın ilk iki haftası, ocağın sonu, Şubat ve Mart ekonomik açıdan çok zor bir süreç olacak. Çarklar dönmez hale gelecek ekonomide. İşten çıkarmalar, işte fabrikaların üretime ara vermesi, bazı fabrikaların kapanması, banka ve inşaat sektöründe birbiri ardına gelecek iflaslar, yarım kalmış evler, işte ödenemeyen krediler, hacizlik olan insanlar gibi tabiri caizse o süreçte ekonomi patlayacak.
Medyum Kağan'ın bu kehanetinden 20 gün sonra Cumhuriyet tarihinde ilk kez organize sanayi bölgelerine verilen doğal gaz ve elektriğin kesilmesi nedeniyle binlerce fabrika üretime ara vermek zorunda kaldı.
Sanayide biliyorsunuz çarkları durma noktasına getiren bir kesinti var. Asıl sıkıntı çeken, üretimi durdurmak zorunda olanlar.
Renault 14 gün boyunca, 2 hafta boyunca Bursa'daki fabrika tamamen üretimi durdurdu. MAN, Türkiye'nin önemli otobüs fabrikası, orada stop etmiş durumda. 7 gün boyunca MAN fabrikasında otobüs üretimi durduruldu.